Kankilerim be ya, nasılsınız be ya? He, Sabahat ablanız iyidir. Hafta sonu gelmiştir ile biraz böyle keyiflere gider sankilim. He. Bilirim bilirim, bu ara çok merak edersiniz Sabahat ablanız neden böyle sessizdir diye. Aslında Sabahat ablanızın sizi ağlatacak o kadar çok şeyleri var ki. He. Emine gelince İstanbul'lara gittim be ya ha kızlar. Gittim de benim kör olası Emin benim Nigar ablamla kırıştırmış. O yüzden kaçmış benden be ya. He he. Dansöz Mehtap derken bu sefer de Nigar ablamla. Gerçi Nigar ablama hiç yakıştıramadım. He, fırsat bellemiş benim İstanbullardan gurbete gelmemi. Sakinim ben buralarda öldüm kaldım, geri dönmeyeceğim. Aşk olsun sana Nigar abla. Anlatacağım vaktim gelince bir gün. He. Şimdi Avusturya günlüğüne gidelim be ya. Güzel de programlar olur. Yarın izleyin Kanal 7 Avrupa'da. He. 10.45 Avrupa saatiyle. He. Sabahat ablanızda da göreceksiniz oralarda. Avusturya günlüğünü pek sever oldum. Hiçbir pazar kaçırmıyorum be ya. He. Sabahat ablanız ehliyet de aldı. Böyle düştü yollara. Böyle he. Güzeldir, her şeyler yolundadır yani. Çok konuşurlarmış. Konuşun be ya. Reklamın iyisi kötüsü yoktur. Siz konuştukça herkesler Sabahat ablanızı daha iyi tanır. He, hoşuma gider sankilim. Meyve veren ağaç taşlanır, taşlanır boşuna dememiş atalarımız. Sözleri de çıkartamadım. Nazara mı geldim ne? Hani çok konuşurum ya ben. Neyse kankilerim. Hepsi cazınızı çok severim ben. Yani ne yapalım, bizim Emin'den artık adam olmaz. Dansöz Mehtap derken he, bir de Nigar ablamla boynuzları taktı bana. Yok aşkım, öyle bir şey yapmadım ben dedi ama. Her neyse. Yani Ankaralara kaçmış, sonra saçını başını bıyıklarını yolmayayım diyor onun. Ha, sakal saç sakal da bırakmış. Sürünürmüş. Sürür küpek küpek sen. Öyle sen Sabahat'a yanlışları yaparsın. Geri mi döneceğim zannedersin? He. Boş versene, ben burada iyiyim Emin, iyiyim. Ben Türkiye topraklarına, Avrupa sokaklarına neler Sabahat'ın ismini yazdıracağım Gürsel Emin. Gör. O Nigar ablama da aşk olsun, ne diyeyim ben sana. O kadar sabah akşam beraberdik, derdimi anlatırdım sana. Her neyse, kimseye diyecek bir şeyim yok benim yani. Yapan kendine yapar be ya. Kötü söz de sahibindir, iyi şeyler sahibindir. Ben öyle derim her zaman. Hey, hiç de umurumda değil. Neysem kankilerim, kendinize ağzınıza çok iyi bakın. Çılgın çarşambada buluşalım be ya. Avusturya günlüğü de bizle olacakmış bu sefer kız, haberiniz olsun. Saç boyaları 27 euro. Bu sene de kırmızı ruj pek modaymış kız.